Merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir mağazayı gezdireceğim. Burada çok güzel çiçek ürünleri var. Şu evlere bayıldım. Bakar mısınız ne kadar güzel. 29 poundmuş bu. Pahalı biraz. Şimdi spagnum yosununu göstereceğim size. Pakette satılıyor burada. Şurada kuş yemleri var. Onları göstereyim. Kuş yuvaları 5.99 pound, 14 pound. Şöyle karşıdan gösterirsem çok daha iyi olacak. Yem, içinde yemleriyle birlikte. Şöyle asacak yeri de var. Şimdi ahşap olanları da göstereceğim size. Şu mesela 9.90, yani 10 pound. Yani bizim paramıza 450 lira falan. Şimdi spagnum yosununu, dediğim gibi spagnum yosununu göstereceğim size. Bunlar kuşlar için yapılmış yuvalar. Şuna bir bakar mısınız ne kadar güzel. Herhalde bu da kediler için salıncak. Şunlar indirimliymiş. %15 indirimli. Yani 15 pound, 14.99 pound. Şirin, güzel. Diğerleri çok daha güzel şimdi gösterecek olduklarım. Şunlar o kadar güzeller ki.
Şunlara bakın. Bunlar 14 pound. Yani 600 lira daha fazla. 700 liraya yakın tanesi. Bizim Türk paramızda. Çok güzel. Çok hoşuma gitti bunlar ya. Nasıl götüreceğim bunu? Bunlardan almak isterim aslında. Şunlar çok daha güzel. Şöyle asacak yeri de var. Sanki indirimde olsa bunlardan alırdım yine. Bu 30, 34 poundmuş. Çok güzel kapısı da var. Şunların güzelliğine. Çok seviyorum bunları da nasıl götüreceğim? 8.99 pound. Acaba bu mu 8 pound yoksa şunlar mı? Pardon. 14.99 pound. Şöyle göstereyim. Şurada yazıyor. Harika. Şurada da var. Bunlar da çok güzeller. Şimdi ilginç bir yuva daha göstereceğim size. Bu zannediyorum galvanizden yapılan bir şey. O kadar hoşuma gitti ki bu benim. Kaç pound bilmiyorum. Şöyle karşıdan tutarsam çok daha iyi olacak şu. Elimle gösterirsem çok daha güzel göstereceğim. Şurada ızgaralı olanları da var. Bir bunların fiyatını öğrenmek istiyorum. Ama yazmıyor. Harika. Bunlar da farklı. Ne kadar güzeller değil mi? Şurada da var. O kadar güzeller ki şunlar.
Burada kuş yemleri var. Hepsi kuş yemi. Şunları bir kez daha göstereyim. Spagnum yosununa doğru gideceğiz. Burada da farklı bir kafes. Burada gayet rahat çekiyorum. Hiç kimse müdahale etmiyor. Bir de teşekkür ediyorlar. Burada sadece bahçe malzemeleri var. Bütün bahçe malzemeleri. Burada bahçe aksesuarları bölümünde. Şimdi şurada spagnum yosununu göstereceğim size. Şöyle spagnum yosunu 8.99 diyor. Yani yaklaşık 10 pound'dan 1 pound eksik. 8.99 diyor. Şöyle göstereyim. Açınca hemen kuruyor biliyorsunuz bu. Burada da yazıyor spagnum diye.
Şöyle bahçe matı, daha doğrusu saksı matları var burada. Saksıların içine yerleştirilen. Burada da saksılar var. Pek plastik saksı kullanmıyorlar ama burada dışarıdaki o kadar güzel saksılar var ki. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şöyle çok güzel bir mağazadayım dediğim gibi. İngiltere'deyim. Yılbaşı ile ilgili bütün her şey var burada. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.